Evet babacım, Call of Duty World War 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz ve artık son iki bölümdeyiz abi. Bir sonraki bölüm final olacak ve final bölümünün de bu bölümden hemen sonra gelmesi için lütfen videoyu beğenmeyi ve video hakkındaki her türlü görüşünüzü yorumlarda belirtmeyi unutmayın abi. Ve önceki bölümde Ardenler Taarruzu adlı görevi yapmıştık ve bol aksiyonlu, bol şevhetli bir bölümdü. Şimdi 27 Aralık tarihindeyiz ve PUSU adlı göreve giriyoruz babacım ve hazırsanız görev briefingini okuyorum.
Pearson's gone to a dark place. I can feel myself getting dragged down with him. But I gotta stay sharp if I'm gonna make you proud, brother.
Pearson karanlık bir noktaya doğru ilerliyor. Kendimin de onunla beraber sürüklendiğini hissediyorum. Eğer seni gururlandırmak istiyorsam gözlerimi dört açmalıyım kardeşim diyor. Daniels'ımız büyük brother'ı, büyük kardeşi Paul'a. Hadi o zaman babacım. Big Brother Paul'u gururlandıralım ve göreve başla dedik. Esir aldığımız Almanlar mı? Aynen.
Wasser bitte.
What's he want?
Wasser bitte.
Eline kar al, erit ve içir pezevenk. Neyse biraz insanlık diyecektim de işte bundan dolayı elindeki karı erit dedim yani.
God damn it, what are you doing, Zussman? What's that? Huh?
Başımızda şeytan var.
How's that, huh? How's that work for you?
Much better.
You son of a bitch.
Sergeant!
Hey, you stay out of this.
Sergeant, dünyayı merhamet kurtaracak derken hay anana avradını. Şerefsiz Alman. Savunduğumuz her şeyi bok etti herif derken ensene şabalığa yersin oğlum.
Stop! Nicht schießen! Nicht schießen! He's not worth it. Daniels!
Dumb Kraut. Why'd you run? Must be hiding something. Son of a bitch was holding out on us.
Give me that. The fuck's this say?
<laughs>
These are orders to plant explosives on the bridge in Remagen. Ordnance is going to be loaded onto trucks 5 miles north of here. If I'm reading this right, it's the last bridge standing across the Rhine.
Well, ain't that something, Fritz?
Güzel, elemanın kaçması işe yaradı babacım. Bizimkilerin geçişini engellemek için son köprüyü.
Enemy trucks with explosives will be coming through here soon. We can't let them get to the Rhine. Pearson's ordered us to block the road by bringing down these trees.
Where the hell is Pearson?
Probably in some hidey hole with the detonator and his whiskey.
You know what else gets you drunk? Hypothermia.
Not if we keep moving. Stiles, you're with Pearson's group.
Just my luck.
Daniel, Zussman, you come with me while I set the final charge. Then we ambush the trucks.
Eyvallah Howard'ım. Sendeyiz bir tanem. Alman konvoyuna pusu kuracağız hocam.
Good thing we found that intelligence, huh?
One step closer to the Rhine.
They're breathing down Adolf's neck.
Just gotta stop those trucks.
I got it.
İşeyecek misin ağaç dibine?
Go watch the road for enemy trucks.
Eyvallah. Zussman. On me. Benimlesin kardeşim, gel. Heh, aferin deli olan. Gel bakalım.
Up here, Daniels, you have the best view.
Yavşak, ilk ben geldim buraya zaten.
There's our signal. Trucks are inbound.
Tamam hocam, ışıklar yandı. Bizim Howard abimiz ağaçları devirecek anlaşılan.
Howard, get up.
Howard gel oğlum buraya.
Things are rigged and ready for Pearson's signal.
Anam. Anam gözümü aldılar.
Hold. Wait until they're in position. Fritz is in for a surprise.
Çok güzel. Walking Dead'den Negan esintileri baba, basıyor muyuz kafalarına? Adams yakıyorsun oğlum.
Go, go, go! Take those trucks!
Güzel pusuydu beyler. Aşağı iniyoruz hadi. Anam bizim adammış. Anam bu da bizim adam. Oğlum ben niye sürekli bizim adamları sıkıyorum ya? O bombayı atanın. O pimi çekenin. Tamam. Aracın tepesindeki indi hocam. Zussman ne yapıyorsun gerizekalı? Öldü değil mi lan? Pezevenk.
First aid kit here!
Babacım şurada bir MP40 mı vardı ya? Heh. Tamam, benim silah bu baba. Kardeşim ölü gibi yatıyorsun şerefsiz, işini biliyorsun ha. Okey baba.
We're gonna use this truck to infiltrate the enemy airbase and destroy the explosives.
Onun avradını.
Aiello, get it ready to move out. Howard, take some men and clear the road.
Yes, sir.
Stiles, you're with me.
I'm driving.
Önce siz binin. Ya hadi bindik anasını satayım.
Let's go.
Evet baba, başarılı bir pusu. Keyifli bir pusu. Alman gibi ilerleme keyfisi derken ne oldu?
They're coming through the gates at 0300. Find a high vantage to cover our assault so we can take out Those last trucks. Hey, keep it quiet and watch for patrols.
Eyvallah baba. Tepe bir noktaya çıkalım bakalım.
The base is up ahead.
Hadi Zasman'ım. Sen de deli olan. Bana bir medkit at da kanka, şunu bir üçleyeyim, ne olur ne olmaz. Eyvallah dayım. Eyvallah bacanak. Aha.
There's our two high points near the front gate. Must be a few ways to sneak in.
Tamam. Hava üstüne sız bakalım. Baba şu gizli görevleri de hiç beceremeyiz ya, anasını satayım. Zasman'ım. Hadi bir tanem.
Quiet. Krauts are everywhere.
Need to find a way into the base.
Dayım şuradan bir tırmık mırmık bir şey olsa da delip geçseydik ya. Zasman bir yol gösterecek misin kanka? Yo, tamamen Zasman. Dur bak dur, şura güzel. Şura güzel baba.
Need to find a way into the base.
I'll follow you.
Eyvallah. Tamam abi. Onda bir fix olalım ki yani Zasman bizi takip edecek. Önden biz yani. Ona ne avradını. Zasman burada paket oluruz be kardeşim. Ananı.
All right, now we gotta find the vantage by the gate.
Hadi Zasman oğlan. Hadi belime dolan. Gel oğlum. Bence soldan soldan gidelim de. Baba çok kalabalık ya şu kamyon. Zasman paket edeceksin oğlum bizi. Dur bir tanem, dur hayatımın anlamı. Şu araba bir geçsin. Ay. Baba biz boku yedik ya. Hayır bunların algoritma nasıl acaba?
Daniels, where are you?
Siktir lan. Görevi geri dön. Tamam. Tamam. Şu soldan olmuyor hocam. İçeriden yarıp geçeceğiz. Dayım. Bunların hepsi ananı. Oy. Altıma sıçmıştım yakalanacağız diye. Zasman'ım benim be.
Be silent.
Hey yavrum hey deli oğlanım benim. Güzel baba bak elimizde dürbünlü de var. Tepeden bizimkilere destek sağlayacaksak öldür isteğe bağlı.
There's the base.
Üst komutanını da öldürelim be oğlum. Opsiyonel. Parantez içinde. Kıyacağım sana üst komutanı.
To find a high vantage so we can help destroy those explosives.
Önce şunun bir gırtlağı kesebilir miyim ben? Oğlum o pezevenk de çok açık yere gitti lan. Hızlı olmamız gerekiyormuş onu öldürmek için.
Tamam, boynunu kırdım. Sesi duydunuz değil mi? Ah!
Make our assault easy.
Az daha paket olacaktık. Baba yalnız bizim her halükarda o kapıdan geçmemiz gerekeceği için boku yemiş durumdayız. Ölsek mi bilerek ya? Ölelim ölelim.
Hurry up, we can climb the radar building for Overwatch.
Ya üst komutanını öldürsem elime ne geçecek ki ya? Benim de böyle yersiz fantezilerim var ya. Geciktik bir de oğlum adam yani. Adam aktı gitti orada ya. Tamam yaşasın o pezevenk ya. O pezevenk de yaşasın işte baba. Aferin Zasman'ım ya. Oğlum en kritik yerlerde böyle Zasman'ın ortaya çıkmasına bayılıyorum. Babacım şurada dikkat çekiyoruz yalnız.
This path leads to the ridge. Keep it quiet.
Zasman gel şuraya.
Wait for them to split up.
Tamam acele acele etmeyelim. Acele işi şeytan karışır hocam. Zasman haklı. Ama bak şuradan gidersek sanki diğer gözetleme kulesi daha bir tenhada kalıyor gibi.
Hold your fire. Pearson's squad will be assaulting the gate soon. Scout the area, look for targets. That's the main gate!
Şura mı ana kapı?
Munitions trucks are to the left. Look right! Pearson's in position at the gate.
Aha. Aha geliyor bizimkiler. Hocam o zaman aksiyon başlatı. Vatanı millete hayırlı olsun. Şöyle ilk kurşunu atalım ama ilk kili atamadık. Öncelikli hedefler tepedekiler olsa güzel olacak. Hadi doldur şunu, doldur şunu. Şu ışığı bir iptal edelim. Anın avradını. Oğlum rüzgardan silah nasıl kayıyor var ya, aklım çıktı ya. Hadi hadi.
They're moving up! Cover them!
Hadi beyler. Şu patlıyor mu? Eyvah, varil patlamıyor. Tamam, driver bende. Driver bende, diğer silaha geç. Hay ananı avradını, çabuk! Driver'ı başkası vurdu ya la. Uf, bazukalıyı indirdim. Kafanın var ya görünen son zerresini sıktım ya. Oy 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 annem oy. Zussman sen de mi sıksan hani bir tanem arada ya? He bir tanem güzel olmaz mıydı, anlatsana. Ay pardon Sergeant Gunkle, artık her ne boksa adın. Ananı düştüm. Pearson birinci kamyonla falan sokarım oğlum, geliyorum. Ay! Ay göreve geri dön mü? Baba boku yediğimiz andır. Silahını ver. Ah! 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 Öl lan! Lay lay lom lay lay lom lay lay lom. Zussman'ım aferin oğlum, çok iyi yerde geldin yine. Onun çocuğu aklımızı aldın bizim. Ölmüyor lan arabanın üstündeki eleman. Ağzını sıçtım onun. Abi Kesko kısmını iyi oynayamadım vallahi, yalan yok. Onun bunun çocuğu. Ne bu lan? Ha. Ay pardon.
Pearson geri çekil mi? Ananı avradını geri çekil tabii oğlum. Tank var. Allah, tank kuleyi sıkıyor baba. Ben yere yatana kadar. Allah'ım kule mi düşüyor? Ay. Tank sıktı baba.
This is bad. Jewish POWs don't get off easy.
Stay calm, it'll be okay.
Hayda. Zussman'da Yahudilik vardı, bunu ilk bölümlerde öğrenmiştik baba. Anam. Zussman atla arabadan! Allah kahretsin. Allah kahretsin.
You okay?
They captured Zussman.
I'm sorry about your buddy, but we need to hit that last truck now.
No, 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 you're not going anywhere.
Zussman was captured!
Pearson comes first!
I can't leave him!
Güzel baba. Güzel hareketti. Pearson'a uzun süredir yapmak istediğim şeydi o. Oğlum kamyon solda, beni sağa doğru. Heh tamam. Zussman! Geliyorum kardeşim. Geliyorum kardeş. Ananı avradını. Yavşak oğlu yavşak. Huhu! Biladerim için. Şu an kulaklarda Ben Fero çalıyor hocam. Geliyorum oğlum. Ah geber köpek. Siz de geberin lan. Zussman ensendeyim kardeşim de şu bana sıkan adama bir şey mi yapsam, bir omuz mu atsan acaba? Onun bunun çocukları. Oha oha oha. Çok hız kaybettim ha. Tekrar yaklaşıyor muyuz? Yaklaşamıyoruz vallahi.
Can't lose that truck.
Ya baba ay. Ananı avradını. Allah kahretmesin. Taklaya geldik hocam. Vallahi taklaya geldik.
Oğlum çabuk sürün, al şu silahı. Hadi oğlum, büyük düello. Kod oyunlarında hep böyle sahneler vardır bu arada babacım. Kodun imza sahnesidir bu. Bunun çocuğu. Beynini dağıtacağım senin. Yaptım. Aha. Lan! Mermi bitti, Allah kahretmesin. Ah be Zussman'ım, sana çok yakındım be oğlum ya. Ah be oğlum ya. Pearson mı?
You disobeyed a direct order. Then I guess you better court-martial me. Desertion is a capital offense. So maybe I should just do us all a favor and finish the job.
Bana mı sıkacaksın lan yavşak?
It's over. You got no place in my platoon. Get him out of my face.
It's gonna be okay. We'll get you patched up.
You did everything you could.
Evet. Kardeşlerimiz, kalan kardeşlerimiz bizi teselli etmeye çalışsa da neyse dur, 12 saat sonrasındayız. Aa, hatırladım burayı. Burayı hatırladım maalesef. Kardeşimiz Zussman.
Bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Die Juden separat.
Lose the tags. Lose them. They're after Jews.
Wer sind die Juden? Die Juden. Wer sind die Juden?
Frag mich doch, du Nazi-Stück Scheiße.
Du sprichst Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden?
Fick dich.
Zeig sie mir!
We're Americans, period.
Verfrachtet sie alle auf den Zug!
Wohin bringt ihr uns?
Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr auch tun!
It's been 8 weeks since Zussman was captured. I'm trying not to lose hope. Sir, tell me they found Zussman.
I wish I could, son.
Pierson didn't give a damn about him. Just like his men at Kasserine.
Kasserine? You got it all wrong, Private.
Ne diyorsun lan Davis?
Pierson was ordered to retreat, but some of his men were trapped in the pass. Couldn't bring himself to fall back without them. But he ended up just losing more trying to save them. It's never been the same. But you don't need to worry about Pierson.
Vay, biz tarihi farklı bir kitaptan okumuşuz baba.
Headed stateside.
Am I looking at a court-martial, sir?
Wouldn't reflect too good on the army to punish the soldier who accelerated the whole damn war effort. That's right. The intelligence you found on that prisoner was critical in locating the last bridge across the Rhine. Might even be a Bronze Star in your future.
Zussman'ım. Şu kolyeyi geri sana vereceğim oğlum. O kolyeyi geri sana vereceğim oğlum. Texas'ta 2 hafta sonrasındayız. Bizim hatun değil mi lan?
Welcome home, Red.
From this moment on, I am not letting you out of my sight. You understand me, Corporal?
Yes, ma'am.
Yani bu sahneleri de hatırlıyorum ama yapboz henüz birleşmedi. Dur bakalım. Kronolojik sıra kaydı böyle kendi içimdeki oyuna dair olan. Kronolojik sıra bir yamuldu ama dur bakalım.
You all right there, Red?
We gonna talk or we gonna hunt?
You should be proud. You ruled your fear, you held your own. Nothing more you can ask of a man. It's the best feeling in the world, ain't it?
Ya bu arada Paul, bak elemanın aklı şu an aklıma gelmiyor da Pulp Fiction'daki şu Gallerli miydi, Yeni Zelandalı mıydı ne bir aktör var ya böyle surat bir keskin olan, Pulp Fiction'ın ana karakterlerinden olan o dans sahnesindeki elemana benzemiyor mu ya?
Chasing down hell and coming home a bona fide hero. Red?
Adamın adını unuttum lan, çok da sevdiğim bir aktördü kendisi ama dur bakalım. Yeni bir Steam başarımı daha ve evet.
I've been discharged. Worse than that, the Krauts captured Zussman.
Pusu adlı görevi bitirdik. Terhis oldum.
But I ain't giving up on him, even if I got a ticket home.
Daha da kötüsü Almanlar Zussman'ı yakaladı ama onu orada asla bırakmam. Eve dönüş biletini almış olsam bile diyor Daniels'ımız. Tamam baba, şimdi oldu. Ya çünkü Daniels olarak Zussman'ı kurtarmaya gideceğimizi hatırlıyordum baba. Ondan dolayı böyle kronolojik anlamda bir beynim yandı dedim ama tamam, şimdi tekrardan yapboz parçaları birleşti. Taşlar yerine oturdu ve burada bölüm sonu diyoruz hocam. Video başında da dediğim gibi bir sonraki bölüm final bölümü olacak ve hızlı bir şekilde final bölümünün de gelmesini isterseniz lütfen bu videoyu beğenmeyi ve her türlü görüşünüzü yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi hoşça kalın.